Etki sadece o an içindir. Buyurun kardeşim.
5-6 yıl içinde öldürüyor diyorlar, doğru mu?
Evet, şu an için basın var diye söylemek istemedim ama şu an eğer kullanım fazla olduğu zaman, şimdi bir tanesi geliyor bize diyor ki ben diyor günde 5 gram metamfetamin içerim.
Buna bağlı olmasa da.
Yok öyle bir şey. Zaten 5 gram baktığın zaman o adamın 5 gram alacak durumuna bakıyorsun. Yok. 5 gram içemez. İçtiği zaman zaten bir ay, 1,5 ayda zaten vücudu zayıflayacak. Çünkü iştahını kesiyor. Yemek yiyemiyor. Enerji veriyor ama yemek yemiyor. Uykusuzluk yapıyor. Diyor ki işte ben çalışırken gece uyumamak için içiyorum. 2 gün, 3 gün uyumayan insanlar varmış şimdi. Ama ikinci gün, üçüncü gün bunun etkisi geçti. Bir hafta kalkamıyorsun. Vücut istemiyor çünkü yemek istemiyor, su istemiyor, onu istemiyor, bunu istemiyor. Ne oluyor? Organlarda bir bozulma sebep oluyor. Bakın şimdi göstereceğim. Yine bakın burada. Bakayım var mı resimler? Bakın. Bakın işte etkileri bunlar. İlk olarak dişlerde başlıyor. Resimlerini görüyorsunuz. Dişlerde çürümeye başlıyor. Yani internete girdiğiniz zaman metamfetaminle ilgili görsellere baktığınız zaman daha da kötüleri var. Bakın bu şu an ülkenin genel bir baş belası olduğu için buna ayrı bir özellik yapıldı. Çünkü ben 50 yaşındayım. Bizim zamanımızda esrar, eroin, kokain vardı, bir de ekstazi vardı. Şu an ülkemiz üzerine, gençliğin üzerine oynanan bir oyun olduğu için yeni yeni maddeler çıkarıyorlar. Skunk çıktı, bonsai çıktı, metamfetamin çıktı, LSD çıktı. Bir sürü uyuşturucu madde çeşidi var. Niye bunları yapıyorlar? Niye eskiye kalmıyor? Çünkü gençlerimiz bilinçlendikçe o maddeleri kullanmıyor. Diyor ki bak diyor onlardan farklı bir şey bu, doğal bir şey bu. Daha vücuda yararı olan bir şey diyerek bunları yönlendirmeye çalışıyorlar. Biz ne yapacağız? Aileler, anneler, babalar olarak gençliğimize sahip çıkacağız. Çevremizdeki gençlere sahip çıkacağız ki bunlara yönelmesinler. Bakın kristal isimleri crack, kristal meth, ice, ice cocaine, water crystal, ateş, ateş buz, ice, kristal, met, metin amfetamin. Bakın görüyorsunuz kristal yani bildiğiniz limon tuzuna benzer. Bunun en önemli şeylerinden bir tanesi uyanıklık. Ne dedim size? 2 gün uyutmaz ama ondan sonra da bitirir. Fiziksel aktivitede artış. Ne yapıyor? 2 gün seni uyutmuyor, çalışıyorsun. Hiç algında bozukluk olmuyor ama ondan sonra dişler çürümeye başlıyor, vücut tepki vermeye başlıyor ve ölmeye başlıyor. İştah kaybı, yemek yedirmez. A şahıs var bizde, siz de çoğunu zaten merkezde tanıyan, gören, çalışanlar bilir. Şahıs böyle ya, iplik gibi. Ben adamı biliyorum, adam 1.90'dı böyle vursaydım adamı görüyorum şimdi böyle. Ruh gibi geziyor. Niye? Mete düşmüş.
İçmesin. Kimse kimseye zorla bir şey içirmiyor. İşsiz güçsüz adamlar ne yapıyor? Buna düşüyorlar. Sonra ne olur? Ne dedik? Her içici potansiyel bir satıcıdır. Ne yapacak? Para yok, o yok, iş yok. Kimse iş vermiyor. Sen olsan diyorum, ben şahsa soruyorum. Sen olsan kendine iş verir misin? Vermem. Sen olsan benle kimse evlenmiyor abi. Oğlum diyorum, sen olsan kendinle evlenir misin? Yok abi diyor, niye evleneyim? O zaman diyorum sana ben niye kız versin anneler babalar? Doğru söylüyorsun abi. Ama yoldan da vazgeçmiyor. Yani biz burada çok marketlerde çalışanlar, fabrikalarda çalışanlar, üniversite öğrencileri, asker, polis, herkese işlem yaptık. Ama anlatıyoruz, içmeyin arkadaşlar, yapmayın arkadaşlar. Yaparsan zarar sana. Mesleğe girmek çok zor, çıkmak çok kolay. Değil mi? Bir tespit edilsin, bitti. Vücut ısısında artma ve terleme, göz bebekleri de genişleme. Adamı sen durdurdun, normal göz bebekleri benimki gibi mesela adamın göz bebekleri kocaman, bütün göz bebeğini kaplıyorsa bunda bir sıkıntı var. Hızlı ve düzenli, düzensiz nabız atışı, ağız kuruluğu, devamlı böyle dudaklarını yalar. Adam belki şeker hastasıdır, su içmemiştir, su içmesi lazımdır, yapabilir ama baktın suyu da var yanında, şeyi de var ama bu diğer belirtilere de bakarak adamın met kullanıp kullanmadığını tespit edebilirsin. Titreme, sarı nöbeti, yerinde hiç duramama. Adam zaten dedim ya, madde kullandığı için devamlı bir aktivite halindedir. Alınganlık, değişken düşünceler, tutarsız konuşmalar, endişe panik etkilerine sahiptir. Bakın gördünüz diş eti, bak. Sadece dişlere sebep olmuyor. Bakın arkadaşlar, diş etleri de çürümüş, siyahlaşmış. Neden? Çünkü direkt kimyasal bir madde olduğundan dolayı vücuda zarar veriyor. Bakın, çünkü vücudun bağışıklık sistemini zayıflattığı için herhangi bir hastalığa daha çabuk yakalanıyorsunuz. Bakın bunlar kullanma düzenekleri. Neler yapıyor adamlar? Bunları. Arabayı durdurdunuz, arabanın içine baktınız. Arabanın içerisinde değişik bir cam var. Bu ne? Abi biz cam sanatıyla uğraşıyoruz der. Sen bunu bilmiyorsan ve bu cam içerisinde genellikle şurada, buradan yanmış olur, buradan içerler, yanmış olur. Ya işte bizim çocuk cam işleriyle uğraşıyor, cam satıyor para. Ne yapacak? Yemeyecek. Bakın neyin içerisinde? Alüminyum folyo.
Yanmış folyo buldun. Folyonun içerisinde veya yere bak, kontrol etti adamla arkadaşın konuşurken sen arabanın içine baktın. Folyo parçaları gördün veya yerde kırıntılar gördün. Geçen bizim arkadaşlar burada bir arabayı durdurdu. Arabada görünürde bir şey yok ama genç arkadaşlardan eski abileri şahıs şoförle mülakat yaparken gençler de arabanın içini kontrol ediyor. Bir bakıyor, vitesin orada hafif bir kırıntı var. Abi diyor bir şey var. Tamam. Hemen savcıdan arama kararımızı aldık. Bak savcının talimatı olmadan hiçbir şey yapmıyoruz. Savcıdan arama kararımızı aldık. Vitesi bir kaldırdık. İki tane silah. Yani arkadaşın sadece bir dikkati ya. Sizin yaptığınız işlemlerde dikkatli olmanızda mesela adamı durdurdun, adamın kan idrar şey yapacak. Arama kararı da alınacak ve arabada bakıldığı zaman belki uyuşturucu madde yakalanacak. Genellikle İstanbul'dan taksilerle veya kiralık araçlarla giden şahıslar Çanakkale'ye, Edirne, Keşan'a ve ilimizdeki değişik ilçelere maddeleri götürdüklerini biz tespit ettik. Ama ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Sizden de birçok arkadaşımızla beraber arabaları durduruyoruz değil mi? Beraber de çalışıyoruz. Yani biz narkotikle çalışıyoruz. Diğer birimlere ihtiyacımız kesinlikle öyle bir şey. İhtiyacımız yok diye bir şey yok. Sizin göreviniz farklı, bizim görevimiz farklı. Ama ne yapıyoruz? Beraber hareket ediyoruz. Nedir? Tekirdağ Emniyet Müdürlüğü adına çalışıyoruz. Ve Emniyet Genel Müdürlüğü adına çalışıyoruz değil mi arkadaşlar? Bugün ben çalışırım burada. Yarın sen çalışırsın. Yarın başkası çalışır. Herkes yaptığı işi yaptıktan sonra çok güzel işler çıkacağına inanıyorum sizlerle beraber.
Bu uygulamalarda arama kararı olmadan araba aranamıyor mu?
Şimdi şöyle söyleyeyim size, zaten bizim belirli bölgelerde önleme arama kararımız var. Yunuslar arabayı durdurdu. Önleme kararı var zaten. Size arama kararını göstererek arabanın içerisinde arama yapılabilir. Kesinlikle yani öyle bir arama kararımız yok değil. Genel arama kararımız var.
Bir de bu folyolar ne işe yarıyor?
Bu folyo şimdi, onu söylemeyi unuttum, güzel bir şey. Şimdi madde kimyasal olduğu için bunu kağıda veya peçeteye koyduğu zaman maddenin içerisindeki kimyasal şey bu kağıda geçebilir. Buna geçebilir. Ama folyoya koyduğun zaman folyoda sızıntı olmaz. Folyoya yapışmaz. Folyodan herhangi bir etki almaz. Peçeteye veya kağıda koyduğun zaman bütün içindeki kimyasal madde kağıda veya folyoya sızabilir. Sızdığı zaman da sadece ortada kristal kalır. Kristal de zaten içerisindeki madde olmadığı zaman bir işe yaramaz. Bakın gene burada var. En son yaptığımız bir operasyonda bir rulo alüminyum folyo yakaladık terazinin yanında. Adam diyor ki ben işte mutfakta kullanıyorum. Mutfakta kullanılan teraziyle folyo neden yatak odasında durur? Bir soru soruyorsun, şap gibi kalıyor. Yaptığın işi iyi yapacaksın. Aramaya gittin. Tabii biz bunları size anlattıklarımızı arkadaşlar biz kendi arkadaşlarımıza da anlatıyoruz.
Yani bunları genel olarak bütün polislerin bilmesi lazım. Hizmet içi eğitimlerin amacı da zaten budur. Bakın, gene burada bunlar nedir? Tester parfüm şişeleri. Kapaklı, bakın görüyorsunuz. Normal hiçbir şey yok. Arabayı durdurdun. Bundan 3 tane var. Ha, baktın, ha, ne güzel, bu adam parfümcü galiba diyorsun. Sonra geri gel. Örnekler var da sonra göstereceğim. Bunun kapağını çıkartarak bunları ısıtmak suretiyle uyuşturucu madde kullanma düzeneği haline getiriyorlar. Yani adamın baktın, arabayı durdurdun, bunları kontrol ettin, içlerinde parfüm yok, içlerinde herhangi bir şey yok. Bazısının alt kısımları hafif bombe olmuş, gelinmiş. O adam ya uyuşturucu satıcısıdır, ya kullanıcısıdır, ya da bu bombları satıyordur. Bunların tanesini bile 200-300 liraya satıyorlar. Bunlar da bulundu. Tester olarak alıyor adam, kendisine tespit ediyor. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Bir anne gelmişti. Benim dedi çocuğum uyuşturucu kullanıyor. Nasıl tespit ettiniz dedik. Evde dedi önceden biliyorsunuz sarı ışıklar, ampuller vardı böyle. Ben tuvalete ampul takıyorum, ampul kayboluyor. Ben tuvalete ampul takıyorum, ampul kayboluyor. En son ampulü oğlumun odasında içinde yanmış bir şekilde bulunca o oğlumun uyuşturucu madde kullanabileceğini düşündüm dedi. O zaman da met daha yeniydi çıkmıştı. Sonra ampulü de bize getirmiş. Cumhuriyet Savcısına bilgi verdik. Onun talimatıyla incelendiğinde ampul, bu düzenekleri ilk olarak ampullerde yapmışlar. Bazı şeyleri biz de ailelerden, sizlerden öğreniyoruz. Yani biz her şeyi biliyoruz diye bir şey yok. Bilgi paylaştıkça büyür arkadaşlar. Aile geldi bize anlattı anne. Biz de çocuğun uyuşturucu madde kullandığını tespit ettik ve çocuğunu tedavi için ilgili mercilere yönlendirdik. Ekstazi görüyorsunuz her türlü renk ve şekilde olabilir. Bunları hap diye, şeker diye satarlar. Bakın ayıcık var, gülen yüz var, Mercedes var. Aklınıza gelecek şekillerde olabilir. Yine ilimizde de bayağı bir yakalamasını yapmıştık. Son zamanlarda bu metamfetamin kullanımı arttıktan sonra bunların yakalanmaları da düştü. Kaptagon gene bunun ilimizde yakalaması pek olmadı. Bu özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde yakalaması oldu. PKK mağaralarında enerji veren grubundan olarak cinsel gücü artırıcı olarak değerlendirildi ve oradaki mağaralarda intihar bombacılarına intihar eylemlerine katılmaları için verildiği tespit edildi. Mağaralarda çokça yakalandı güvenlik güçleri tarafından.
Liserjik asit, bu da stickerlara uyuşturucu maddelerin emdirilmesi suretiyle piyasaya sürülen bir şey. İlimizde yakalaması yok. İstanbul İli Havalimanı'nda birkaç kere yakalandı. Bakın dikkat ettiyseniz şu yukarıda üretim yerlerinin hiçbir tanesinde Türkiye yok. Hep Avrupa'da veya İran, Afganistan, Pakistan. Niye? İran, Afganistan, Pakistan, Altın Hilal denilen bölgeler, oradan eroin bütün dünyaya yayılıyor. Avrupa'dan, Amerika'dan diğer kimyasal uyuşturucular da bütün dünyaya yayılıyor. Biz ortada olduğumuz için geçiş güzergahındayız. Afyon sakızı bu da gene siyah renkli bir madde ve afyon sakızı çizilmesi suretiyle kimyasal tepkimeye girmesinden sonra elde edilir. Sizin yapacağınız, durdurduğunuz zaman bir araç içerisinde herhangi bir madde tespit ettiğiniz zaman o madde bu madde demeyeceksiniz. Hemen narkotik ekibine haber vereceksiniz. Ekibimiz gelecek, inceleyecek, gereği neyse beraber yapılacak. Hani demin dedim ya size, uyuşturucu madde kullanıcıları kullanmayı bırakmak istiyorlar. Yeşil ve kırmızı reçeteli ilaçlar bunlar. Şimdi sen normal doktora gittin, psikolojik sorunların var veya uyuşturucu madde kullanıcısısın. Diyorsun ki ben tedavi olmak istiyorum dediğin zaman doktor size bu ilaçlardan yazabilir. Çünkü bunların içerisindeki etken maddeleri de kanunla yasaklanmış madde. Nasıl yasak? Sen reçeteyle alırsan sıkıntı yok. Ama sen bunu herhangi bir reçeteyle almazsın. Başka birisinden aldığın zaman suç. TCK 191'den işlem yaparım. Geçen gün 3500 tane yakaladık. 5000 tane yakalandı. 3000 tane yakalanan var. Yani çok yakalanan var. Bunlar kesinlikle doktor kontrolünde yazılan ilaçlardır. Herhangi bir arkadaşınız, rahatsızlığınız vardır. Arkadaşınız yeşil reçeteyle ilaç almıştır. Ondan kesinlikle kullanmayın. Başkasının verdiği ilacı kullanmayın. İşlerinde uyuşturucu madde vardır. Bir olaya karışırsınız. Başınıza bir şey gelir. Kan idrar testiniz yapılır. Bunlar çıkarsa ihraç olursunuz. Kendinizi ifade edemezsiniz. Yok işte şuradan almıştım, buradan almıştım. İfade edemezsiniz. Şahsa test yaptınız. Şahsa benzodiazepin demin gösterdiği şeyde. İşte dediniz ki böyle böyle benzodiazepin çıktı kanınızda herhangi bir kullandığı ilaç var mı? Şahıs dedi ki var. Ne ilaç kullanıyorsun? Lyrica. Hemen diyeceksin TC'sini alacaksınız. TC'si eczaneden sorgulatacaksın, bakacaksın. Yani Lyrica kullanmış. Tamam, bunun etken maddesi olduğu için de ona herhangi bir işlem yapılmıyor. Çünkü neden? Şahsın reçetesi var. Reçetesi yoksa işlem var. Sadece yeşil ve kırmızı reçeteli o benzodiazepinde reçetesini sorabilirsiniz. Diğer maddelerde zaten devletin doktoru size herhangi bir şey önermiyor kullanın. Bunlar uçucu imtihanlar. Bunlar gene bunlar sağlık için madde temininden işlemler yapılıyor.
Şimdi uyuşturucu, narkotik, uyuşturucularla mücadele niye önemli? Nedir? Toplumları zayıf düşürür. Neden kimse polislerden herhangi bir kimse Aydoğdu Mahallesi'nde oturmuyor? Değil mi? Orada bir suç var. Biz önlemeye çalışıyoruz fakat toplum oradan kurtulmamak için direniyor bize. Yoksa oraya da sosyal evler yapılıyor, oraya da lokal yapılıyor, orada da spor kulübü var, orada da sokaklarda kaldırım var, evler düzeltiliyor, her şey var değil mi? Ama insanlar bunları uyuşturucu maddeyi, işte diğer asayiş suçlarına katılmamak için ne yapıyorlar? Direniyorlar. Hepsi değil ama bak. Çoğu bize yardımcı olan da var, olmayan da var. Birçoğu suçlara karışıyorlar. Biz ne yapıyoruz? Biz de elimizden geldiği kadar bu tip seminerler onlara da veriyoruz. Anlatıyoruz. Yapmayın diyoruz, etmeyin diyoruz. İş bulmaya çalışıyoruz. Belediyeler, devlet kurumları bunlara ne yapıyor? Yardımcı olmaya çalışıyor. Oradaki toplum zayıf olduğu için kimse orada oturmak istemiyor. Kimse onlara iş vermek istemiyor. Neden? Çünkü uyuşturucu kullanan bir kişinin ne yapacağı belli değil. O yüzden de toplumu zayıf düşürür. Düşünün şimdi sadece Aydoğdu Mahallesi değil, Tekirdağ'ın tamamında uyuşturucu kullanılıyor. Hiç buraya kimse gelmek, yerleşmek ister mi? İstemez. Çorlu'da neresi var? Kore Mahallesi var değil mi? Çorlu Kore Mahallesi de aynı. Mesela orada çok güzel bir mahalle. Mesela Aydoğdu Mahallesi tam şehrin göbeğinde ama hiç kimse orada oturmak istemiyor. Kiralarda 100 lira, 200 lira. Adam 100 lira, 200 lira orada oturmak istemiyor ama gidiyor 2000 lira veriyor, Hürriyet'te oturuyor veya başka veriyor, gidiyor başka yerde oturuyor. Ama orada ne yapıyor? Diyor ki ben orada oturursam eşimle, çocuğumla rahat bir yaşam süremem. Değil mi arkadaşlar? Genç nesilleri tehdit ediyor. Bunu anlattık zaten. Neden? Ülkemizin nüfusu genç nüfus olduğu için her gün yeni bir madde çıkıyor. Avrupa'da çıkan maddelerin tamamı niye Avrupa'da kalmıyor? Çünkü bizim ülkemiz üzerine de bir nüfusumuz olduğundan dolayı ve kullanma potansiyeli olduğundan dolayı ülkemize de gönderiliyor. En önemlilerinden bir tanesi de terör örgütlerinin finans kaynağı. Ülkemiz üzerinden geçen uyuşturucu maddelerin tamamı terör örgütleri tarafından kontrollü olarak yapılıyor veya büyük mafyalar tarafından yapılıyor. Adam İran'dan Afganistan üzerinden eroin geçirecek, ne yapıyor? Terör örgütü durduruyor. Bundan geçiş için ne yapıyor? Para alıyor. Aldığı parayla ne alıyor? Silah alıyor. Silah kime doğruluyor arkadaşlar? Sizlere, bizlere, arkadaşlarımıza doğruluyor değil mi?
O yüzden çok önemli bir şeydir. Bakın en önemli şeyler kullanım yerleri, evler, metruk binalar, araçlar. Araçlarda özellikle böyle sakin bölgelerde, ormanlık, ağaçlık, fazla arabanın geçmediği, fazla insanın geçmediği bölgelerde ne yaparlar? Cami, bizim yukarıdaki caminin oraya çekerler, bira içerler. Veya sahilde gider çeker. Zaten arabaların çoğu filmli olduğu için içinde gözükmüyor ya. Orada içerler. Ormanlara giderler. Sokak aralarına çekerler. İçerler. Bakın burada gene müşterimiz gelmiş.
Aynen bunlar falan.
Tabii. Tamam. Sadece yasal durumu anlatayım müdürüm. Kullanmak cezası şu kadar.
Tamam.
Kullanmanın cezası arkadaşlar, uyuşturucu madde kullanmanın cezası 2 ile 5 yıl arası. İlk kullanımda devlet denetimli serbestlik veriyor. Fakat tekrar kullanırsa mahkeme dava açıyor. 2 yıla 5 yıl arası cezası var. Önemli. Ticaretin cezası 10 yıldan başlıyor. Satılan maddenin kimyasal olması ve miktarına herhangi bir memurun işleyip işlememesine göre yarı oranında artırılıyor arkadaşlar. Benim sunumum bu kadar. Teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa alayım. Yoksa teşekkür ediyorum. Basından sonra şeyleri göstereyim ben.